C S altının kullanıcıya getirdiği önemli kolaylıklardan bir tanesi metinlerle ilgili çalışmalarda kullanılmak üzere metin kontrollerinin artması. Bu kontrollerde kullanılmak üzere paragraf style ve karakter style panelleri geldi. Windows menüsünden karakter style, paragraf style panellerine ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte karakter ve paneli ve paragraf panelinde de bazı hızlı kontroller yenilendi, güncellendi. Ve Photoshop Type menüsünde de görebileceğiniz gibi önemli yenilikler söz konusu. Burada yapacağımız işleyişte bu yeniliklerin gelmesindeki sebep öncelikle web arayüz tasarımındaki kullanıcıların ihtiyaçları gözetilerek geliştirildi. Basılı yayında da karakter ve paragraf stillerin kullanılması tabii ki çok büyük bir kolaylık. Fakat şunu unutmayınız. Photoshop programında piksel tabanlı olduğu için burada yazdığınız yazılar eğer raster edilirse pikselli yapıya dönüşecektir. Böylelikle vektör hat ve vektör özelliğini kaybedip okunma yetisini biraz kaybedecektir. Photoshop'ta yazı yazdınız ve baskıya iş gönderecekseniz Photoshop'tan P D F ya da Photoshop belgesini Photoshop olarak kaydedin. Illustrator ve InDesign'dan gerekli çalışmanızı tamamlayarak gönderin. Layer'ları birleştirerek çalışmanızı baskıya göndermenizi yazıların netliğini, okunabilirliğini, e, zayıflatmamak adına tavsiye etmiyorum. Yapı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada karakter ve paragraf, e, özellikleri yazı tekrarlarında özellikleri yeniden yeniden yapmamak adına, e, kullanıcılara katılan büyük bir kolaylık olarak değerlendiriyoruz. Hemen burada örneğimizi yapalım. Burada yazı alanımıza girdik. Bu yazı alanı içerisinde biz fontlarımıza kendimiz karar veriyoruz. Ve puntosuna da on dört punto olarak karar verdik. Renk olarak da yazımıza burada yaptığımız çalışmada belirgin olması için lacivert, pardon, kırmızı rengini verdik. Ve çalışmamızı burada görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yazılarımızın bloklama biçimini Justification ayarlarından yaptık. Paragraflar arası boşluk olarak da paragraf sonrası boşluğu arttırdık. Bu bölümde paragraf arasındaki boşluk Enter ile verildiği için biz bu Enter'ı geri aldık. Tercih ederseniz daha da fazla arttırabilirsiniz. Yine burada yazılarımızla ilgili karakter arası boşluğu on sekiz punto. Biz bunu örneğimizde kullanmak üzere on altı puntoya düşürdük. Düzenlememize devam ediyoruz.
Yazı bloğumuzda tercih ettiğin zaman diğer tipografik özellikleri gerçekleştirmek mümkün. Satır arası, punto büyüklüğü, iki harf arası, bütün kelimelerin arasını ayarlamak gibi. Şuradaki seçenek, e, ligatür seçeneği. Türkçe'de ligatür ayarı yoktur. Birleşik karakter ayarı Türkçe'de yoktur. Türkçe metinlerde bunu kullanmamanızı, bu seçeneğin pasif olmasını tavsiye ederim. Buradaki dil, hangi dilde iş yapıyorsanız dil ayarlarını bunu tercih etmeniz gerekir. Türkçe yapıyoruz ve Türkçe ayarlı. Ve Türkçe tireleme özelliğinin fonksiyonunu burada kullanabilirsiniz. Bu bölümde ilk satır başının ne kadar içeride olacağını belirten bir ayardır. Evet, bu şekilde çalışmalarımızı fontlarda geliştirebiliriz. Ve buradaki seçeneklerle diğer detaylar üzerinde iş üretebilirsiniz. Şimdi bu yaptığımız ayarları kalıcı halde kullanmak üzere ne yapıyoruz? Paragraph style olarak kaydediyoruz. New paragraph style özelliğini yaptık ve hemen uyguladı. Üzerine çift tıkladığımız zaman hem kontrollere ulaşabiliriz hem de isim ve diğer detayları bu panelden değiştirebiliriz. Bu uygulamamızı ana metin paragraf stilini oluşturduk. Bu noktaya geliyoruz. Buradaki metnimizi e, seçiyoruz. Evet. Buradaki metni seçtikten sonra ana metin paragraf stilini uyguluyoruz. Bu uygulama sırasında eğer seçtiğiniz zaman uygulamıyorsa bunun sebeplerinden bir tanesi burada zaten bir biçimlendirme olduğunu söylerdir. O zaman Photoshop'a diyoruz ki oradaki biçimlendirmeyi sil, benim yaptığımı oraya uygula. Paragraf arası boşluk Enter'la verilmiş, onu biz kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki font, punto ve diğer detay renkleri buraya uygulamak için çok daha kısa zamanda uyguladık. Ve böylelikle bütün çalışmalarımızda bu özellikleri uygulayabiliriz.